Bismillahirrahmanirrahim. Nahivdeki konumuz e, gayr-ı munsarıf konusu arkadaşlar. Gayr-ı munsarıf ne demek? Hani kelime olarak baktığımızda munsarıf olmayan demek. Yani munsarıf olan ne demek? Munsarıf olan kelimeler sonuna tenvin alabilen kelimeler demek. Gayr-ı munsarıf da sonuna tenvin almayan demek aslında kelime olarak. E, fakat tanımında kesrayı da buna ilave edeceğiz. Diyeceğiz ki gayr-ı munsarıf sonuna tenvin ve kesra almayan isimdir. Yani gayrimunsarıfın özelliği budur. Sonuna bir tenvin almaz. Yani iki damme, iki fetha, iki kesra almaz. Bir de e, kesra almaz. Yani kesrayı zaten almıyor, hiç almıyor. İki dammeyi ve iki fethayı da almıyor. Böyle söyleyebiliriz. Şimdi gayrimunsarıf e, olmanın sebepleri var arkadaşlar. Yani bir ismin gayrimunsarıf olabilmesi için onda bazı sebeplerin bulunması gerekiyor. Yani bir isimde en az iki tane sebep bir araya gelirse o ismi e, gayrimunsarıf hale getiriyor. Ve bu sebeplerden iki tanesi ana sebep arkadaşlar. Hani ben bu ana sebepleri şey gibi görüyorum. Pergelin sabit ayağı gibi, yani biraz öyle düşünelim. Burada da size öyle anlatmaya çalıştım. Bir tane ayak sabit. Bu iki sebeplerden, e, bu sebeplerden iki tanesi, pek çok sebep var. Bu sebeplerden iki tanesi sabit oluyor. Yani pergelin sabit ayağı gibi, diğeri dolaşıyor. Şimdi bunlara bakalım. Birinci sabit olan sebebimiz arkadaşlar özel isim olmak. Yani alem diyoruz biz buna. Alem, ayınla, el alemu, özel isim. Yani özel isim olan kelimelerden gayrimusarrif olanlar var. Bir de sıfat olan isimlerden gayrimusarrif olanlar var. Ama tabii bu özelliklerinin yanı sıra başka bir özellik daha gerekiyor. Yani ikinci bir sebep daha gerekiyor, daha doğrusu öyle diyelim. Yani bu birinci sebep özel isim olmak mesela bir isimde özel isim olmanın yanında başka bir sebep daha gerekiyor. Veya sıfat olmak birinci sebep. Bu sebebin yanında ikinci ilave bir sebep daha gerekiyor. En az bu iki tane sebebin bir isimde bitişmesi gerekiyor o ismin gayrimusarrif olması için. Mesela özel isim arkadaşlar, yani özel isimler, alem dediğimiz özel isimler eğer müennes ise gayrimunsarif oluyor. Veya yine özel isim eğer zait elif nun ile bitiyorsa, yani o özel ismin sonunda e, ismin kendi kök harflerinden olmayan, zait diyoruz biz buna. Zait yani kelimenin kök harflerinden olmayan elif nun varsa, bununla bitiyorsa isim gayrimunsarif olur. Veya özel isim yine fual vezninde gelmiş ise, özel ismin vezni fual ise o zaman da e, gayrimunsarif olur. Yine özel isim yabancı, yani acemi deniyor buna Arapçada. Acemi, yabancı bir isimse, yani Arapça kökenli olmayan bir isimse özel isim yine gayrimunsarif olur. Veyahut da özel isim fiil vezninde ise arkadaşlar, fiil.
Fiil vezninde gelmişse, yani şekil olarak mazi ya da muzari bir fiile benziyorsa, kalıp olarak, vezin olarak, siga olarak fiile benziyorsa özel isim yine gayrimusarrif olur. Son olarak da özel isimdeki sebeplerden sonuncusu da arkadaşlar, özel isim eğer terkibi mezci ise, yani bileşik isim ise, birazdan bunları açacağım aşağıda örnekleri de verirken. Şimdi birinciden başlayalım, tekrar dönelim, örneklere bakalım. Bir. Yani birinci sebep özel isim. Yani bir kelimenin gayrimusarrif olması için önce özel isim olması lazım. Özel isim olacak. Özel isim oldu. İkinci sebep müennes ise arkadaşlar. Bakın mesela Fatıma kelimesi gibi. Fatıma. Bu kelime Fatıma kelimesi özel isimdir, alemdir ve aynı zamanda müennestir. Hem anlam olarak müennestir, gerçek anlamda müennestir. Fatıma bir kız ismi. Hem de sonunda kapalı t'ye bitişmiş ve müennes olmuş. Veyahut da Zeynep ismi arkadaşlar. Bu da gayrimunsarif bir isimdir. Çünkü hem özel isimdir artı e, müennestir. Ama bu dikkat ederseniz sonunda kapalı T yok. Bu anlam olarak müennestir. Zeynep, yani Zeynep hepimiz de biliyoruz ki bayan ismidir. Dolayısıyla bu da e, gayrimunsarıftır. Yani buradaki örneklerden şunu e, gö- görüyoruz arkadaşlar. Yani isim ister mana olarak, ister lafız olarak, ister hem mana hem lafız olarak müennes olsun, o gayrimusarrif olur. Mesela şu isimlere bakın. Hamza ismi mesela. Hamza ismi e, mana olarak aslında müennes değildir. Erkek ismidir. Fakat lafzen müennestir. Yani özel isimler e, herhangi bir şekilde laf, lafzen de olsa bir şekilde müennes olmuşsa, yani kendisi müennes değil ama lafzı müennes, sonunda kapalı T var, müennes alameti var. Bu şekilde de olsa yine e, o isim gayrimusarrif oluyor arkadaşlar. Veya Üsametu, bu da aynı. Hamza, Üsame gibi isimler. Bunlar e, lafzen müennes. Gerçekte müennes değiller. Bunlar erkek isimleri. Ama lafzen müennes oldukları için bunlar da e, bu iki şartı taşımış oluyor. Hem özel isim hem de müennes olmuş oluyorlar. Veya Suat ismi, bu da Zeynep gibidir Suat da. Sonunda müenneslik alameti taşımıyor ama mana olarak müennes olduğu için ve özel isim olduğu için bu da gayrimunsarif olmuştur. Ve bunları okurken nasıl okuyacağız? Yani bunlar cümle içinde iki türlü gelir arkadaşlar. Yani kesre almıyor. Kesreyi eleyelim. Tenvinleri de almıyor. Geriye iki şey kalıyor. Fatımetu, Fatımete, Zeynebu, Zeynebe, Hamzetu, Hamzete, Üsametu, Üsamete, Suadu, Suade. Aslında bizim için de bir kolaylık. Yani iki hareke var. Başka bir hareke yok. Yani tenvinler de yok. Tenvinsiz iki harekeden birini koymamız gerekecek. Yani cümle içinde geçtiği zaman. Ya merfu olacak, damme alacak ya da mansup ya da mecrur alacak. O durumda da fetha alacak. Birazdan ona da değineceğiz, irabına da. Diğer sebep arkadaşlar, özel isim Ee, eğer sonunda elif nun var ise dedik, zait bir elif nun var ise, zait bir elif nun ile bitiyorsa, mesela Mervan gibi. Bu isim arkadaşlar Mervan, duymuşsunuzdur bu ismi. Mervan, Mervan bin Hakem var mesela. Bu özel bir isim. Yani sebeplerden birisi var. Diğeri de sonunda kelimenin kökünden olmayan fazladan ilave edilmiş olan bir elif nun bulunması. Kökü M, Ra ve kökü üç, üç harfli. Sonuna bir fazlalık olarak, zait olarak elif nun gelmiş. Mervanu ya da Mervane. Şaban kelimesi arkadaşlar. Bu da bir ay ismi biliyorsunuz. Yani insanlara da konuyor. Erkek ismi olarak da kullanılıyor. Hem ay ismi hem de insan ismi. Erkek ismi. Bu da kökü şa'abe. Bunun da sonuna fazladan bir elif nun eklenmiş. Bu da gayrimusarrif hale gelmiş. Uthmanu yine aynı şekilde bakın baştaki üç harf kök harfleri yine fazladan bir elif nun gelmiş. Bu da gayrimusarrif olmuş. Ramazanu bu da aynı şekilde baştaki üç harf kök harf, diğer iki harf elif nun fazladan gelmiş, zait olarak gelmiş ve gayrimusarrif olmuş. Adnanu aynı şekilde arkadaşlar. Adene kökü elif nun fazlalık olarak gelmiş ve dolayısıyla bu isimler arkadaşlar, bu şekilde olan isimler e, buraya yazmadıklarımız da olabilir. Mesela Rıdvan, Rıdvan kökü rada ve elif nun fazlalık olarak gelmiş. Onlar da gayrimusarrif olur. Diğer bir e, sebep arkadaşlar, özel isim eğer fual veznindeyse, özel ismin vezni fual ise ne gibi? Mesela Umar, çok duyduğumuz bir isim. Umaru. Mesela Umarun demeyiz, hiç tenvin koymayız. Çünkü Umar ismi hem özel isimdir hem de vezni fualdir. Yani ilk harfi dammeli, ikinci harfi de fethalı olarak geliyorsa ve böyle üç, üç harfli ise, özel isimse o gayrimunsarıftır arkadaşlar. Yine Zuhal ismi veya bir put ismi olan Hübel ismi, bir kabile ismi olan Mudar ismi, Mudar kabilesi var mesela. Ya da Ebu Hanife'nin öğrencilerinden birisi olan Züfer ismi arkadaşlar. Ya da Guzah, Araplarda bir isim, Arapça bir isim. Bunların hepsi de hem özel isimdir hem de vezinleri hepsinin de aynı bakın. Fual vezninde gelmiş. Fual vezninde gelen bütün özel isimlerde gayri munsarif olur. Diğer bir sebebimiz de arkadaşlar, özel isim eğer yabancı ise, yani Arapça kökenli değilse demiştik. Mesela Ramsis, Ramsisu ya da Ramsise. Bu da mesela Ramsis, yani Arapça olmayan bir isim ve özel isim. İki sebepte, iki tane sebep var yani gayrimusarrif olması için. Ya da Lenden. Bu da hem özel isim hem de Arapça değil. Yusuf yine hem özel isim hem de Arapça değil. Sanıyorum Aramice veya İbranice olabilir. Kökenine bakmak lazım. İshak yine aynı şekilde. Bunlar yani Yahudilikte olan isimler Arapça kökenli olmayan isimler arkadaşlar. Her ne kadar onların dilleri de Arapça ile kardeş dil olsa da Arapça olarak kabul edilmiyor. Bunlar da yabancı isimler. Arapça kökenli değil manasında yani. Bizim aşina olduğumuz isimler ama Arapça kökenli değil bunlar. İshak yine aynı şekilde hem özel isim hem de Arapça kökenli değil. İbrahim, İsmail gibi isimler. Bunlar da arkadaşlar hem özel isim hem de yabancı oldukları için, Arapça kökenli olmadıkları için gayrimusarrif olmuşlar. Veya fiil vezninde ise fiile benziyorsa özel isim demiştik. Mesela enver. Enveru mesela arkadaşlar mansup ya da mecrur olduğunda envera oluyor. Sanki ersele gibi bakın. Ef'ale vezninde dört harfli bir fiilmiş gibi sanki envera. Ya da yenbu. Mesela yenbu'u mesela merfu olarak geldiğinde e, yenbu'u bu Suudi Arabistan'da bir liman şehri yenbu. Yenbu'u yani yeş, şey gibi yescüdü gibi mesela secde yescüdü neba'a yenbu'u. Yani muzari bir fiile benziyor. Bu da mazi bir fiile benziyor. Enve, envera. Hatta enveru olsa bile o da yine e, muzari fiile benziyor. E, ene sigasına benziyor mesela. Ene, eftehu, enveru bakın aynı. Bunlar bir şekilde hep fiile benziyor arkadaşlar. Enver ismi Türkçe'de kullanıyoruz enver. Yenbu dediğim gibi Suudi Arabistan'da bir liman şehri. Ahmedu, Ahmedu sanki muzari gibi. Ene Ahmedu. Ben övüyorum manasına gelir mesela. Ene Ahmed dersem ama Ahmet özel bir isim tabi. Ee, ya da Yezidü. Yezid ismi. Bu da Zade Yezidü. Muzari fiil gibi. Taglibu. Galebe yaglibu taglibu. Bakın muzari fiile benziyor. Es'adu. Bu da aynı şekilde. Sa'ide yes'adu, ene es'adu der gibi. Bunlar arkadaşlar şekil olarak mazi ya da muzari fiillere benzediği için bu özel isimler. Bunların hepsi de özel isimlerdir. Bunlar da gayri munsarıf olmuşlar. Son sebebimiz arkadaşlar özel isimlerle alakalı olarak eğer özel isim terkibi mezci yani bileşik ise demiştik. Terkibi mezci ne demek? Ee, şimdi ona bakalım. Terkibi mezci demek arkadaşlar. Terkibi mezci, mezc yani birbirine karışmak manasına geliyor. Yapışmak manasına geliyor. Birbirine iyice yapışmış ve bir anlam ifade eden kelimeler. E, ayırdığınızda bu iki ismi birbirinden ayırdığınızda e, ayrılan parçalardan her biri bütünken ifade ettiği anlamı ifade etmeyecek. Bunun püf noktası bu arkadaşlar. Terkibi mezci bu demek. Mesela on beş dersek işte hamsete aşara. Hamsete aşara da bir terkiptir mesela. Ama hamsete aşarada on beş demek. Hamse on beşin beş kısmına tekabül ediyor. O, o anlamı ifade ediyor. Veya on, on beşin on kısmını ifade ediyor. Bu terkibi mezci değildir hamsete aşara ifadesi.
Ama mesela Ba'le bekku, Ba'le bek, bu bir yer ismi arkadaşlar. Ba'l ve bek, yani Ba'l işte koca demek veya belki özel bir isim. Arapçada koca demek ama bek, bey, Türkçedeki beyden geliyor. Bal Bey, yani bu Bal Bey diye mesela Antalya'da bir yer var. Bal Bey bu artık bir yer ismi olmuş. Yani biz bal ve bey'i ayırdığımızda bal kelimesi o yeri ifade etmiyor ya da bey kelimesi o yeri ifade etmiyor. Bal bek deyince o yer akla geliyor. Veya Bor Saidu, Mısır'da bir şehir ismi. Bor ve Said'den oluşmuş. Port Said diye yazılıyor İngilizcesi. Port Said. Port dediğimizde o yer ifade etmiyor ya da Said dediğimizde o yeri ifade etmiyor. İkisi birlikte Bor Said deyince o şehri ifade ediyor. Ya da Hadra Mevt. Bu da muhtemelen Hadara ve Mevt kelimelerin birleşiminden oluşmuş. Hadara geldi, Mevt ölüm, ölüm geldi. Ama Hadara deyince artık o yer akla gelmiyor. Yani parçaları birleşikken ifade ettiği manayı tek başına ifade etmiyor. Buna terkibi mezci deniyor. Yine New York, yani New işte yer yeni demek sanırım. York da bilmiyorum İngilizce ne anlama geliyor. Bunlar New York deyince bir şehir ifade ediyor ikisi birlikte ama New ya da York tek başına York dediğimizde, tek başına New dediğimizde New York şehrini ifade etmiyor arkadaşlar. Terkibi mezci dediğimiz şey de bu. Bu şekilde terkibi mezci olan özel isimlerde gayri munsarif olurlar arkadaşlar. Bir de e, sıfat. Şimdi diğer ayağa bakalım arkadaşlar. Hani e, bir isimde en az iki sebep bir araya gelirse o isim gayrimusarrif olur demiştik. Bu sebeplerden ikisi ana sebeplerdir demiştik. Birinci ana sebebi gördük, özel isim olmak. Diğer yan sebeplerle birleşince, yan sebeplerden birisiyle birleşince o isim gayrimusarrif oluyor. Diğeri ise arkadaşlar ana sebeplerden diğeri sıfat olmak. Bunda daha az sebep, yan sebep, sebep var arkadaşlar. Ana sebeplerden ikincisi sıfat olmak. Yani eğer bir sıfat, bir kelime hem sıfat özelliği taşıyorsa sebeplerden birini yerine getirmiş demektir. Bir de e, mesela ef'al veznindeyse arkadaşlar, ef'al veznindeyse o kelime gayrimunsarif olur. Mesela ahsenu, ekberu, ecmelu, ebyadu, esfaru, ahmaru gibi dikkat ederseniz bunları özellikle böyle ikili grup halinde yazdım. Üstteki grup arkadaşlar ahsenu en güzel, ekberu en büyük, ecmelu o da en güzel manasına geliyor. Veya bir sürü ismi tafdil var. Hepsini söyleyebilirsiniz. Atvalu en uzun, aksaru en kısa. Birincisi arkadaşlar ismi tafdillerin müzekkerleri. İsterseniz onu buraya not da alabilirsiniz. Yani ef'al vezninde gelen sıfatlar ki bunlardan birinci, birinci bölümü ismi tafdilin müzekkerleridir. Bütün ismi tafdillerin müzekkerleri yani en manası ifade. Mesela ekseru en çok.
Egallu en az. Bütün bu ismi e, tafdillerin, ismi tafdil dediğimiz en büyük, en küçük, en uzun gibi manaları ifade eden kelimelerin müzekkerleri arkadaşlar bu gruptandır. Yani sıfattır ve ef'al veznindedir. Burada olan diğer bir grup da arkadaşlar ana renklerin müzekkerleri. Bakın ebyadu beyaz, asfaru sarı, ahmaru kırmızı, ahtaru yeşil, ezraku mavi, esvedü siyah gibi. Bu sanırım altı tane ana renk vardı. Hepsini de saymış olduk. Bu altı ana rengin müzekker olanları arkadaşlar. Dikkat. Bunlar müzekker olanları da bu gruba girmiş oluyor. Yani sıfat ve ef'al vezninde olmuş oluyor bunlar. Bunlar da gayrimusarıftır. Zaten bunları hep hatırlarsanız böyle metinlerde geçtiği yerde hiç bunlar tenvin almaz. Ne ismi tafdiller ne de ana renklerin müzekkerleri hiç tenvin almaz arkadaşlar. Diğer bir sebep kelime bir isim sıfatsa ve fa'len veznindeyse, burada hep vezinler var. Bir isim hem sıfat özelliği taşıyorsa hem de fa'len veznindeyse yine gayrimunsarıf olur arkadaşlar. Mesela şeb'an, şu şabenle karıştırmayın. Bakın burada ayın önce gelmiş, burada b önce gelmiş. O şa'be, bu şeba'a. Şebiat doymak manasına geliyor biliyorsunuz. Şeb'an tok, doymuş manasında yani karnı tok. Şeb'an tok, sıfat. Hem sıfat özelliği var hem de falen vezninde. Yani bunda da arkadaşlar bu biraz şuna da benziyor. Şuradaki e, bu, bunlar özel isimdi mesela. Mervan, Uthman, bunlar özel isim oldukları için ve sonunda e, zait elif nun vardı bunların. Bunlar da sıfat özelliği taşıyorlar. Bunlarda da aslında sonlarında fazladan elif nun var. Şu üç harf aslında burada da kök harftir. Elif nun fazlalık olarak gelmiştir bunlarda da. Şeb'an tok. Atşan, atışa susamak demek. Atşan susamış, susuz. Gadbe kızmak demek. Gadben kızgın, öfkeli. Ca'a yecu'u acıkmak manasında. Cev'an aç. Kesile yekselu tembel olmak manasına geliyor. Keslanu tembel. Sekira yeskeru sarhoş olmak. Sekranu sarhoş demek. Bunlar da hep arkadaşlar fealen vezninde olan sıfatlar. Yani sıfatsa ve falen veznindeyse bu iki sebepten dolayı gayrimunsarif oluyor. Diğer bir sebep arkadaşlar bir kelime sıfatsa ve fual vezninde ise bunun da kitaplarda geçen tek örneği uhar kelimesi arkadaşlar. Bu e, şeyin e, çoğuludur. Uhra'nın çoğuludur arkadaşlar bu. Uharu. Hani aharu var. Müzekkeru aharu diğer demek. Mesela raculun aharu. Diğer bir adam, başka bir adam. Raculani aharani diğer iki adam. Ricalun aharune diğer adamlar. Ama mesela e, talibetun uhra diğer bir kız öğrenci. Talibetani uhrayani diğer iki kız öğrenci. Talibatun uharu. Bu Uhrayatun diye de gelir. O tabi gayrimusarrif değil uhrayatun. Uhrayatun ile eş anlamlıdır bu. Uhrayatun diğer bayanlar. Uharu bu da diğer bayanlar demek. Diğerleri müennes. Aslında şu ismi tafdillerin müenneslerinin çoğulları da buraya girer. Ama kitaplarda pek üzerinde durulmadığı için ben de size fazla yük olmasın diye yazmadım. Mesela ekberu müennesi kübra, kübra'nın çoğulu da küberu, uharu gibi aynı. O da buradadır. Veya ecmelü müennesi cümle, cümelü ya da ahsenu husna müennesi, onun çoğulu da husenu şeklinde gelebilir. Ama en çok tedavülde olan kelime kitaplarda göreceğiniz bu uharu kelimesidir. Yani diğerleri, müennes olan ve diğerleri manasına, çoğul manasına gelen bu kelimedir arkadaşlar. Fual veznine örnek olarak sıfat. Sıfattaki son sebep de arkadaşlar fuale ya da mef'ale vezninde olursa sıfat gayrimunsarif olur. Fuale ya da mef'ale. Bu fuale ve mef'ale vezinleri arkadaşlar bunlar hep sayılarda kullanılır. Ve bunlara biz üleştirme sıfatları diyoruz. Üleştirme. Bakın mesela bir sayısı kökü vahade, aslında vuhade dememiz lazım da bu e, hep hemzeye dönüşüyor. Mesela ehadde de öyle. Vahad aslında ehad hemzeye dönüşmüş. Fuale veznine girince arkadaşlar bir sayısı uhade oluyor. Fuale, uhade birer birer demek. Mef'ale veznine girince başına mim gelecek tabi. Mef'al vezninde çünkü mim var başında. Mevhade. Bu da birer birer demek. İkisi de birer birer demek. Uhade, mevhade. Birer birer. Bunların sonuna hep fetha koydum. Çünkü bunlar hep e, hal olarak kullanıldığı için birer birer, ikişer ikişer hep böyle kullanılır. Başka türlü merfu olarak kullanılmadıkları için dammel olarak yazmadım. Çünkü hiç dammel olarak geçmiyor zaten. Hep hal olarak kullanıldıkları için fethal olarak geçiyor. Uhade, mevhade birer birer. Thünâe, methnâ arkadaşlar. Thünâe fuale vezninde, methne mef'al vezninde. İkişer ikişer demek bunlar da. He, ikisi de aynı anlama geliyor. İkişer ikişer. Ya da üç. Thülâfe fuale vezninde, thülâfe methlete mef'ale vezninde. Üçer üçer. Ruba'a merba'a dörder dörder. Bunları uzatabilirsiniz. Humâse mahmese beşer beşer. Südâse mesta'a altışar altışar. Süba'a mesba'a yedişer yedişer. Thümâne methmene sekizer sekizer. Tüsâ'a metsa'a dokuzar dokuzar. Uşâra ma'aşara onar onar şeklinde bunları örnekleri çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da bu üleştirme sayıları da bu şekilde fuale mef'ale vezninde gelen üleştirme sayıları da hem sıfat hem de fuale ya da mef'ale vezinlerde oldukları için gayrimunsarif olma özelliğini taşırlar arkadaşlar.
Son olarak şuna değinelim. Ee, gayrimunsarif isim arkadaşlar irabına gelelim. Gayrimunsarif isim damme ile merfu olur. Mesela hadara Ahmedu, hadara fiil, Ahmedu fail. Bakın damme ile merfu olmuş. Ama dikkat edin, tenvinsiz bir damme ile merfu olur. Tenvin almaz. Damme ile merfu olur. Yine gayrimunsarif isim fetha ile mansup olur. Ra'eytu Ahmed'e. Burada mef'ulün bih olmuş. Ahmet'i gördüm. Ama yine dikkat edin, tenvinsiz bir fetha ile mansup olmuş. Fakat kesra ile mecrur olmaz arkadaşlar. Mecrur olduğunda kesra yerine fetha alır. Merartu bi Ahmed'e. Ahmet'e uğradım. Bakın Ahmet kelimesinin başına harfi cer geldi. Mecrur oldu. Ama ne ile mecrur oldu? Fetha ile mecrur oldu. Ahmet kelimesi diyeceğiz ki harfi cerli isimdir. Mecrurdur. Mecrurluk alameti fethadır. Çünkü gayrimunsarif bir isimdir. Bu açıdan arkadaşlar cem-i müennes salime benzer. Onunla karşılaştırırsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Hani cem-i müennes salim de fetha alacağı yerde onun yerine kesra alıyordu. Fetha almıyordu. Kesra ile mansup oluyordu. Ee, gayrimunsarif da onun tam tersi gibi yani. Gayrimunsarif da e, kesra almıyor. Kesra alması gereken yerde fetha alıyor. Fetha ile mecrur oluyor. Kesra ile mecrur olmuyor. Yani cem-i müennes salim fetha, gayrimunsarif ise kesra almaz diyebiliriz. Bunu karşılaştırırsak daha iyi aklımızda kalır diye düşünüyorum.